Merhaba, ben Pınar Sibirsky, Yataş'ın Uyku ve Çocuk kanalına hoş geldiniz. Bu videoda eğer bebeğiniz akşamları çok geç saatlerde yatıyorsa sizler için bazı tavsiyelerim olacak. Şimdi özellikle ülkemizde bebeklerimizin böyle akşamları saat 11'de, 12'de, en erken 10'da yatma gibi bir durumu maalesef söz konusu. Ben çalıştığım ailelerde, konuştuğum ailelerde ya da seyahat ettiğim şehirlerde iş için hep bununla karşılaşıyorum. Genel bir veri olarak gerçekten evet, bebeklerimiz, çocuklarımız akşamları çok geç yatıyorlar. Peki neden bu böyle oluyor? En temel nedenlerinin başında sabah geç uyanmaları geliyor. Yani bir bebek eğer akşam çok geç saatlerde yatıyorsa, yani 10'dan sonra diyelim, ilk sorduğum şey aileye sabah bebeğiniz kaçta kalkıyor oluyor. Ve genelde de neredeyse istisnasız diyebilirim, akşam geç yatan bu bebeklerimiz sabah geç kalkıyor oluyorlar. Yani sabah 9'da, 10'da, 11'de. Şimdi bir bebeğin yaklaşık 12 saat gün yaşaması gerekiyor. 0-2 yaştan bahsediyoruz diye düşünelim. Yani eğer bebeğimiz sabah 10'da kalktıysa zaten akşam 10 ve 11'den önce yatamaz teknik olarak. Dolayısıyla bebeğimizin akşam geç yatmasını engelleyecek en önemli yollardan biri sabah erken uyandırmak. Şimdi burada biliyorum hemen aklınıza ilk şu soru gelecek ama akşam işte 11-12'lerde yatan çocuğu ben sabah nasıl uyandırayım? Uykusunu almamış oluyor. Zaten kendi uyumak istiyor o saatlere kadar. Ama uyandıracaksınız. Yani bir gece belki uykusuz kalacak. Ne yapacaksınız? Diyelim ki 12'de yattı. Onun 11-12'lere kadar uyumasına müsaade etmeyip ilk başta 8'de uyandıracaksınız. Ve ondan sonra işte yaşına göre uyanıklık sürelerini 2 saat mi 3 saat mi koyup gündüz uykusuna yatıracaksınız. İhtiyacı olan kadar gündüz uykusu yaptıktan sonra sabah da erken kalkmış olduğu için artık akşam çok daha makul bir saatte yatırabilirsiniz. Bunu bir günde hemen oturtamazsınız tabii ki. Zamana yaymak lazım. Ama yaklaşık bir hafta içerisinde o sabah uyandığı saati yavaş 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 öne çekerek, gündüz uykularını düzenleyerek akşam yatışını da en az birkaç saat öne çekebilirsiniz. Ben genelde 0-2 yaşta sabahları 7-7.30 civarlarını uygun buluyorum uyanma için en geç. Biraz tek uykuya geçtikten sonra, yani 1,5 yaştan sonra ise 8'e kadar uyuyabilir. Ama ondan sonrasını 0-2 yaş döneminde, yani 8'den sonra uyanmayı çok önermiyorum. Akşam makul saatte yatırabilmek için. Nedir makul saat bu arada? Akşam 7-8 civarları bizim genelde 0-2 yaş arasında tercih ettiğimiz yatış saatidir. Sabah erken uyanma haricinde başka bir etken gündüz çok uyutuyor olmamız. Gündüz çok ve yanlış zamanlarda uyutuyor olmamız. Mesela gündüz uykusunu normalde ben işte 1,5 yaştan itibaren öğlen 1 ile 3 arasında öneriyorum. Eğer çocuk 3'ü de çok geçerse, 4'lerde 5'lerde uyanırsa gündüz uykusundan, yaşı da büyükse zaten onu 12'den önce yatıramazsınız. Dolayısıyla bebeğinizin yaşına uygun olan uyanıklık sürelerini bilmeniz, hangi adette gündüz uykusuna ihtiyacı var, bu gündüz uykularını en son kaçta bitirmesi lazım.
Onları bileceğiz ki akşam makul saatte yatırabileceğiz. Mesela genelde ben 1,5 yaşa kadar olan dönemde en geç 4 gibi gündüz uykusu olayının bitmesini istiyorum. Yani 3 uyku uyuyorsa bebek henüz 6 aydan küçükse tabii ki 5,5-6'lara kadar olur. Çünkü 2 saat sonra bir daha yatacak. Ama artık böyle 3-4 saatlik uyanıklıklar seviyesine geldiyse 10-12 ay civarları artık 4'te akşam üzeri uyku işi gündüz bitsin ki akşam 8'lerde en geç yatabilsin. Onun dışında başka ne yapabiliriz? Bir defa akşamları aktivitelerimizi düşürmemiz lazım evde. Yani saat 6'dan 7'den itibaren televizyon açıksa kapatılması, ortamın daha sakinleşmesi lazım ki bebek de o vitesi düşürebilsin, uykuya daha rahat gidebilsin. Rutinler çok önemli biliyorsunuz, uyku rutinleri. Yani bebeği oyundan, salondaki oynadığı oyundan alıp hop diye yatağına koyamazsınız. Mutlaka böyle bir geçiş yaşaması lazım. Bizlerde de vardır ya hani ne yaparız? Pijama giyeriz, diş fırçalarız, kitap okuruz, öyle öyle uykuya geçeriz. İşte bebeğin de bu şekilde yaşına uygun rutinleri olması lazım ki uyku öncesinde kendini rahatlatabilsin. Örnek rutinler neler? Duş almak, pijama giymek, beslenmek, işte biraz camdan bakıp uyku sohbetleri yapmak, biraz kucakta dans. Onu böyle mayıştırabilir ama asla uyutmayacak şekilde yatağına yatırdığınızda daha makul saatte uyuduğunu görebilirsiniz. Bütün bunlara birlikte dikkat ettiğinizde, yani ne dedik baştan beri, işte sabah zamanında uyanacak, gündüz uykularını yaşına uygun bir şekilde yapacak, gereğinden fazla değil, rutinleri olacak, sakinleşecek, vites düşürecek. Emin olun sizin bebeğiniz de akşam çok makul saatlerde yatabilir. Uyku eğitiminin %50'si doğru zamanda yatış, %50'si desteksiz uykudur. En azından bu %50'yi bile yaparsanız, ki bu noktada ağlama gerekmiyor. Hani bazen çekiniyor olabilirsiniz, aman ağlama oluyor, yapmak istemiyoruz. Saat düzenlemede hiçbir şekilde, neredeyse hiçbir şekilde ağlama yoktur. Sadece sizin işin içinde kontrolde olmanız gerekiyor. Bunu sağlarsanız sırf bu bile bebeğinizin uykularına çok büyük fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Umuyorum videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Kanalımıza abone olun, bildirimlerinizi açın ki size de yeni video eklendikçe haber gelsin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.